Herkes macera ve eğlenceye hazır mı?
Kusura bakmayın müdür bey. Havalı giriş yapmak zorundaydım.
Uzun zamandır beklediğiniz yepyeni Kral Şakir bölümleri sizlerle.
Hadi başlayalım.
Fil Necati heyecan dolu maceralara atılıyor. Ve tabii ki sıkı dostu Şakir her zamanki gibi onun yanında.
Bize de heyecan çıktı.
Kral Şakir yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün sabah dokuz yirmi, akşamüstü dört yirmi beş ve akşam dokuz ellide Bumerang'da.